Kız sen kendini prenses mi zannediyorsun kız ha?
Gel gel İdil.
İdil.
Kadir amcana bak, bak Kadir amcana.
Evin içinde elbiseyle geziyorsun gece gece. He? Hala nişandan çıkamamış çocuk. Anan nerede?
Sen deli misin? O oyun alanında.
Allah seni kahretmesin, eve basmış yumoşun gözünü.
Ya bak sen ne yaptım.
Ne? Ne kokuyor? Ya canım kuzenim gene döktürmüş.
Ya salak o değil de. Hayır. Yarım saat önce haber verdin.
Hay ıslak. Bir şey diyeceğim, ben kurban olurum. Islak.
Seni sevdiğin kekten yaptım.
Senin brownie'nin meşhur biliyorum ve onu geçen istemiştim, yapmış. Biz de şekerpareyle profiterole almış.
Hem de yarım saat önce haber verdin bana.
Ama bu şipşak bir kek zaten.
Yarım saat önce.
Ellerine sağlık aşkım, harikasın.
Görüyorsun ama bak sana memleketini hatırlatmak için.
Maşallah. <laughs> Büşra inanır mısın, amcam Konya'dan gidip hala dolapta duruyor.
Ağzını çok
Biz Konyalılar bunu asla yemiyoruz. Sadece alıyoruz ve götürüyoruz başkalarına.
Dedim ki Sezer'in kardeşi Konya'dan almış dedim, Kadir memleket hasreti çekiyor ya, ona koyayım dedim.
Diyorum ki daha 2 sene önce Konya'ya gitmiştim, aldıklarım buzlukta duruyor halen daha. Biz Konyalılar bunu asla yemeyiz, hediye götürürüz.
Bana oradan şey al.